yirmi senedir boş duran ve aslında kullanılmayan bir binayı aslında kullanılabilir hale getiriyoruz şu anda. Hep beraber nasıl ki Gezi'de e, barikatlar kurulurken herkes e, elden ele eşya taşıyorsa burada da herkes elden ele eşya taşıyarak binayı örüyoruz aslında. Çünkü bu bina yarım bir binaydı.
What is the aim for this place? What do you want to do?
What's the aim of the place?
Like a cultural center or?
We yeah, we opened this place to collect this neighborhood with the people.
Okay, community.
Yeah, community.
Okay. I think it's quite important for a community to organize itself rather than to wait on other kind of local politics. I heard about it and I liked it and I, I, I wanted to support it in a way.
Suyumuz geldi, suyumuz.
Ya paranın ve rantın egemenliği altında bütün ortak mekanlar ortadan kaldırılıyor.
Bizim peşine düştüğümüz aslında e, yok edilen kamusal alanları tekrar yaratmak.
Onlar bizim hayatlarımızı işgal ederken biz yeniden toplumsallığımızı sağlayacak yeni mekanlara ihtiyacımız var. İşgal evleri sırf bu toplumsallaşmayı yeniden yaratmak için bile gereklidir.
Şehirde artık bize gerçekten alan bırakmadıkları için, nefes alabileceğimiz yerler olmadığı için, kendimizi ifade edebileceğimiz yerler olmadığı için veya huzur, gerçekten huzur bulamadığımız için artık biz inisiyatifi alıyoruz.
Herhangi bir ideolojinin karşı duramayacağı bir şey söz konusuydu. Yani çöp olan bir binayı güzelleştirecek olan insanlar söz konusuydu.
Kireç agrega oranları bir bölü iki ile üç bölü iki arasında değişmektedir. Agrega olarak kullanılan tuğlaların puzolanik özelliğe sahip olmalarından dolayı sıvalar hidroliktir.
Gezi'nin verdiği aslında o kent bilinci bir kere hani burayı görmemizi sağladı. Burası bir çöplüktü ve biz bu çöplüğü yeniden dönüştürdük ve burayı hem mahallenin kullanımını açmayı düşünüyoruz, hem genel ihtiyacı olan her taraftan herkesin kullanımını açmayı düşünüyoruz.
Artık e, bir şeylerde sorumluluğu bizim almamız lazım. Hani bir, bir yerlerden sürekli bir şeyler isteyerek veya karşı gelerek e, yapmak dışında başka yollarda denemenin peşindeyiz. Ne yapıyoruz bunun için? Kafa Açan Cumartesiler etkinliğimiz var. İki haftada bir yapıyoruz. E, paydaşlarımızla beraber yapıyoruz. Alternatif üretim, ekonomi, tarım, ulaşım, internet, eğitim, medya.
Biz onun için çalışıyoruz. Ondan sonra herkes kullanabiliyor. Um, onların um, toplantı yapmak için bir yer oldu ilk olarak. Ve şimdi de bir çocuk um, odası olacak, bir mutfak olacak. Onda um, tiyatro grubu var, sanat grubu da var.
It's really exciting that they just squatted this house like some months ago, and it's apparently like one of the first squats in Turkey. And so I just really wanted to be part of that.
Stencil atölyemiz var. Dedim ya, Gezi'de kaybettiğimiz arkadaşları işte şu ana kadar beşi yapıldı. yedisinin de stencil'larını bitirdikten sonra Kadıköy'ün her yerine yapmayı düşünüyoruz.
I was interested, interested how people react on changing of the public space and, and how, how they self-organize to keep certain space for, for themselves, and I wanted to see it from the close-up.
İncecik duvar olacak etrafında. Ana olarak pencere olacak ki belki mutfaktan asansör sistemi kurabiliriz.
Gezi'de biz bir şeyin mücadelesini verdik ama herkes Gezi'den sonra e, Gezi oldu, bitti, ne olacak şimdi demeye başladı. Aslında ne olacak şimdinin cevabını açık olarak veriyor burası. Bundan sonra sistemin dışında bir hayatın var olabileceğini, mümkün olduğunun örneklerini veriyoruz burada. Pratiğe döküyoruz bunu.
Biz yeni bir dünyayı bu şekilde yaratmak istiyoruz ve bu gazı da, cüreti de Gezi'den aldık.
Yani Gezi'nin bence burası daha mini ölçeğidir zaten.
Gezi bir iletişim şekliydi benim için. İnsanın birbiriyle ve yanlış karşısında durma. E bunun için e, sadece orada o, yani yirmi günümüzü, otuz günümüzü kutsallaştırıp abi şöyleydi böyleydi diye bence üzülmemize gerek yok. Bunu hayatımızın her anında e, devam ettirebiliriz.
Biz var ediyoruz ve buradan biliyorum ki buradan çıkacak olan fotoğraf, fikir, işte örneklerle daha fazla olacağız. Daha fazla şehire yayılacağız. Daha fazla mahallelere.
Saksılarda Tabii. Maydanozdur, biberdir, kendimizin yetiştireceği.
Ya niye düşüyor?
Şu düşenleri toplayayım bari.
Gerçekten elinde tapusuyla, mahkeme kararını almış tapusuyla gelirse hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz ama diyeceğiz ki bizi unut, bizi unut, bizi unutma diyeceğiz.
Bu haliyle bırakacaksın.
Biz başka bir yer arayacağız. Yani bu bitmez yani biz artık bir işgal hareketiyiz.
Umuyoruz ki diğer e, yerlerde de yeni yeni birçok işgal evimiz olur.